Sayın Valim, şehrimiz adına misafir gelen birbirlerinden e, özde, gözde, özel ve güzel misafirlerimiz, UNESCO yetkililerimiz, kıymetli büyüğüm, Sayın Hocam, Sayın Genel Başkanımızın baş danışmanı ve basın mensupları. Hepinize sağlık, sıhhat diliyorum. Misafirlere hoş geldiniz diyorum. Tabii UNESCO konusunda yetkili e, ağızlar burada olduğu için ben UNESCO'nun genel yapılanmasından hazırlık yapmıştım ama bahsetmeyeceğim. Sadece şöyle bir giriş yapmak istiyorum. iki bin on beş yılında bir müracaat yapılmış ve müracaatın sonunda herhangi bir e, fiili bir eyleme dönüşen bir hareket, harekat olmamış. Biz göreve geldiğimiz günden itibaren söylediğimiz birkaç kelam var. Diyoruz ki biz bu şehri dünya şehri yapmamız lazım. Dünyaya entegre etmemiz lazım. Onun için ne yapmamız lazım? Hangi yolu izlememiz lazım diye gayret edip çırpınırken e, zaman zaman da böyle hep anlatıyoruz. Diyoruz ki bu şehre efendim ırmak boyundan giderseniz yan tarafta yalı boyu evlerini, yani içeri şehri, efendim sol tarafta bankaları, pastaneyi, postaneleri görürsünüz. Biraz daha ileriye gittiğinizde, açıktan baktığınızda Harşeme Kalesi'ni ve karşınızda Ali Kaya'yı görürsünüz. Ali Kaya'ya çıktığınızda biraz daha farklı görürsünüz. Lakin bu şehre teyyareden baktığınızda daha farklı görürsünüz. Biz bu şehre geldiğimiz günden beri teyyareden bakmak isterken tabii bu hayalimizin efendim, e, olmayacağını e, belki bir gün teyyareden bakıyorum derken düşebilirsiniz denildiğini de fevkalade hatırlatmak isterim. Lakin teyyareden ben düşerken teyyarenin düşeceğini hesap etmeden söylüyorlar. Teyyare düşerse ben düşerim. Teyyareden şahıs düşmez. Onun için biz yine teyyare yolculuğuna devam ederken günler birbirini kovaladı, süreç birbirini tamamladı. Biz her gittiğimiz yerde diyoruz ki biz bu şehrimizi dünyaya entegre etmemiz lazım. Ne yapmamız lazım? Bu şehre turist getirmemiz lazım. Bu şehri turizmle tanıştırmamız lazım ve açık hava müzesi haline dönüştürmemiz lazım. Hemen diye yoğun bir çaba sarf ediyoruz. İnsan topluluklarına mevzuyu bahsediyoruz ve arkamıza dönüp baktığımızda birkaç kişiyle baş başa kalıyoruz. Neticece sürdürülebilir bir yol bulamıyoruz. Derken bir gün efendim e, Belki bizim anlayışımızdan daha da zirvede olan, e, hayalleri hayalimize benzeyen, e, bize ufuk veren bir valimiz geldi. Efendim dediler ki biz bu şehri UNESCO ile tanıştırmamız lazım. Ve biz orada efendim dedik ki evet, inşallah hedeflerimize ulaşacağız. Arzu ettiğimiz noktaya geleceğiz. Neticede Sayın Valimizin yoğun çalışmaları neticesinde efendim bu süreç hızlandı, protokoller imzalandı, alanlar tespit edildi ve yirmi kişiye yakın ilim heyeti e, bu konuda e, tespit edildi ve kendi personellerimizden aşağı yukarı on on beş tane personel bu iş için görevlendirildi. Efendim, alan başkanlarımız seçildi. Çalışma programlarımız efendim yerli yerince efendim oturtuldu. Bu manada tam gayretlerimiz efendim e, devam ederken işte toplantının da Amasya alınması, efendim Amasya'daki buluşmanın sağlanmasında emeği geçenlere başta Sayın Hocam olmak üzere efendim e, herkese teşekkür ediyorum. E, Amasya için çok özel bir an olduğunu şahsım adına ben öyle değerlendiriyorum. Efendim, bu mevzu Amasya için çok önemlidir. Ee, Amasya'nın hülyası, efendim, Amasya'nın bir hayali olacaktır. Hayali olmayanın hülyası, hülyası olmayanın da dünyası olmaz diye her gittiğimiz yerde konuşuyoruz. Biz inşallah bu hülyamızın ve hayalimizin de gerçekleşmesi noktasında efendim bir başlangıç ve ciddi bir adımın atıldığını efendim e, düşünüyoruz. Tabii biraz önce hocam bazı notlarda e, anlatırken e, dedi ki siz hangi noktada olmak istersiniz? Efendim, biz şunu biliyoruz, şehzade olmadan padişah olunmuyor bu memlekette. Olunmadı. Evet, biz şehzadeler şehriyiz ve şehzadeliğe de efendim bu konudaki hazırlanacak program noktasında efendim hazırız.
Mustafa olmayacağız. Biz Fatih ve Yavuz olacağız. Yıldırım.
Efendim, eğer devletin bekası için Mustafa gerekiyorsa boynumuz kıldan gelir. O konuda en ufak bir tereddütümüz yok. Lakin Biraz benim söyleyeceğim biraz şey olacak belki, e, Sayın Valime sormadan söylüyorum. Şom ağzılık denir ya kaba tabirle. Efendim, e, Sayın Valimin affına sığınarak e, bir şey arz etmek istiyorum. Her gittiğimiz yerde ben şöyle söylüyorum. Biz Şehzadeler Diyarı'ndan geliyoruz. Osmanlı'ya yedi tane kudretli padişahı biz göndermişiz. Yükseliş devrinin padişahlarını efendim biz göndermişiz. Ve diyoruz ki Fetret devrinin efendim döneminin Osmanlı'nın yeniden kuruluşunu Amasya'da Çelebi Mehmet'te biz yapmışız diyoruz. Her gittiğimiz yerde, yurt dışında da ben bunu gittiğimiz yerlerde söylüyorum. Lakin bugün Sayın Valimiz bize dediler ki, hele bir gel bakalım buraya. Bunların hepsi güzel de söyledikleriniz tarihe de uygun, tabiata da uygun, söyleme de uygun. Lakin bir eksiğiniz var. Bu eksikliği tamamlamamız lazım. Buyurun emredin Sayın Valim. Bu şehzadeler nerede yaşamışlar? Hakikaten arkadaşlar. Dedim Sayın Valim bu yolda yürümüşler işte, biz de anlatıyoruz. Bu yolda yürürken bir an kendinizi şehzade addetmeniz, etmenizde bir mahsur yoktur. Sonra padişah addetmenizde bir mahsur yoktur. Çünkü bu yolda padişahlar yürümüştür, şehzadeler yoludur işte orası. Ama nerede durmuşlardır? Hep yürüdükleri yeri anlatıyoruz ama onun için yerini ben söylememek kaydıyla Sayın Valimiz bize talimat verdiler. Amasya şehzadelerin sarayını yapacağız inşallah. Şu anda bu manada yoğun bir çalışmamız var. Ee, Sayın Valimiz özel takip ediyor. Ben de bunu ilk defa söylüyorum.
Ben söylemedim.
Efendim, e, ama yerini söylemiyorum. Onun için sayın e, büyüklerim, Amasya'mız Sayın Valimiz neticesinde, e, çalışması neticesinde e, bir eksiğini tamam edecektir. Olması gerekeni yerli yerine inşallah efendim yerleştireceğiz. Evet.
Biz şehzadelerin sarayını yapalım. Ondan sonra saltanata bizim belki yaşımız, zamanımız yetmeyebilir. Lakin saltanata hangi şehzadeyi gönderiyorlar, o da bizi bağlamaz, bizi tabiyet ilgilendirir. Onun için bizim işimizde e, bu manada inşallah bu eksiği gidermek olacaktır. Bu manada da tabii UNESCO yetkililerimizden e, bize destek veren, ver, vermeleri noktasında özellikle fon kuruluşlarımızdan e, destek vermelerini de huzurunuzda arzu ediyoruz.
Eyvallah.
Bu evet bizim ayıbımız değil, eksiğimizdir bugüne kadar. Belki hatırlanmamış bir konudur ama efendim işte büyüklüğün alameti de e, ufku göstermektir. Bugüne kadar olmamışsa neticede bu manada da ne arzu ediyorsunuz dediğimizde biraz önce söyledik işte. Bu işin bir ekonomik boyutu var, orada da bize bir merhaba demesini arzu ediyoruz. Onun haricinde bir şeyimiz yok, gücümüz yetiyor zaten. Evet, biz şunu istiyoruz. Amasya'mızı dünya şehri yapmak istiyoruz. Özellikle bu. Her zaman şunu söylüyoruz. Biz işte turizmci arkadaşlarımıza da yanlara geliyoruz. Tur, turizm, turist nedir? Önce bu farkı anlatmaya çalışıyoruz. Tur, turizm ve turist noktasında farklılığı anladığımızda, altyapıyı hazırladığımızda efendim bu şehre turist gelecektir. Onun için de en kısa zamanda, yakın zamanda projemiz onaylandı. Bu işin birkaç ayağı vardır. Bir, ikame ayağı, ikincisi gezip görecek mekanlar, tarihi mekanlar ki biz sekiz bin beş yüz yıllık bir şehiriz, bizde mevcut. Üçüncüsü güvenlik ayağı. Biz birinci ayağı olan ikame etme noktasında hareketimizi tamamlama noktasında gayretimiz var.
Ha tamam.
Ne yapıyoruz? Önümüzdeki ay, zannediyorum aya gelmeden, yani Nisan'a girmeden e, Hilton Oteli'nin efendim ihalesini yapıyoruz. Alt hazırlığı olaraktan. Efendim, yine turist eğlence ister, turist güvence ister. Onun için eğlence mekanlarını, güvence mekanlarını hazırlıyoruz. Zaman zaman piyasada bazı söylemler oluyor. Efendim bu böyle mi olur? Efendim dünya şehri olacaksa bu böyle olur.
Efendim, bazıları diyor ki işte gelmesinler de görmesinler de düzenimiz bozulmasınlar da. Öyle yok arkadaşlar. Biz bize yeteriz. Efendim, tarımda çalışırız, kendi pişirir yeriz. Bizim falanca ihtiyacımız yok. Efendim şehrin düzeni bozulur, şehrin ahlakı bozulur. Allah Allah. Öyle bir şey söz konusu değil. Bu manada da ben sizlerden gönül desteğinizi istiyorum. Eğer bu şehrin efendim, turizm şehri, turist şehri olmasını istiyorsanız el birliğiyle efendim destek vermeniz lazım. En azından dil birliğinde evet bu şehrin turiste ihtiyacı var diyebilme noktasında olmanız lazım. Ee, bu manada biz elimizde gelen gayreti geldiğimiz günden beri gösteriyoruz. Bu manada bize eşlik eden, güvence veren efendim, e, devlet ricaline, başta Sayın Valimiz olmak üzere herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu manada çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Basın mensupları bu konuda gayet ilgili ve duyarlı davranıyorlar. Onlara hasreten huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ve Amasya'nın bugün için Amasya tarihinin de bir yıl dönümü kıymetli büyüklerimin burada olması münasebetiyle ayrı bir yıl dönümü, ayrı bir başlangıç olduğu kanaatini taşıdığımı huzurunuzda belirtiyorum. Tekraren e, gelenlere hoş geldiler, şeref verdiler, baş tacılar diyorum. Amasya'mız için hayırlı olacağına inanıyorum. Efendim, e, biraz önce de e, hocam şeyden bahsetti, e, güçten bahsetti. Evet, güçlü olmak efendim gerekiyor. E, mutlak surette e, gücün yanında adalet kavramının olmasına e, dikkat etmeniz lazım. Eğer adalet yoksa güç bazen zulme dönüşüyor. Adaletin olmadığı yerde. Efendim, biz zulme de zalime de e, zaten karşıyız. Efendim, e, bu manada da e, ahlaklı bir gücü efendim, taşımak istiyoruz. En azından bu şehirde e, sosyal gücü, gönül birlikteliği gücünü beraber oluşturmak istiyoruz. Bize gönül gücü yeter de artar diye düşünüyorum. Efendim, e, gönlünden birbirini sevenlere saygı duyuyorum ve diyorum ki Amasya'mıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Daha önce gelmiştiniz herhalde, bilmiyorum. E, her zaman şöyle söylüyoruz biz: Amasya'yı görmemişseniz en güzelini görmemişsiniz diyoruz. Efendim, bu manada da e, Ferhat ile e, biraz önce bazı şeylerin, e, büyüklerin burada buluşmasından onları e, dan bahsettiniz. Onları bir gün olarak tertipleyebilirsiniz diye. Evet, biz Ferhat ile Şirin'in efendim e, Sevgi Şehri adında Amasya'mıza programlarını yapıyoruz. on dört Şubat Sevgililer Günü'ne denk geliyor. Hiç açık açık da beyan ediyoruz. Evet, Sevgililer Günü'nde kutluyoruz. Bunda da bir mahsur görmüyoruz. Lakin bugüne kadar Amasya'mızda hiç adı gelmemiş, geçmemiş on dört Şubat bin yetmiş beş Amasya'nın fethidir efendim. Biz aynı zamanda Amasya'nın fethini, Berat ile Şirin'in sevgisini on dört Şubat adına sevgi günü denildiği için efendim Sevgililer Günü de denilebilir. İnsanın doğaya, ahlaka, insana, tabiata, e, Peygamber Efendimiz'e, Cenab-ı Hakk'a sevgisi tartışılamaz, ilahi aşk tartışılamaz. Ama adını sadece on dört Şubat olarak algılayıp da e, öyle düşünenlere hay hay diyoruz. Evet, on dört Şubat olarak da kutluyoruz diyoruz. Onun için bu şehirde biz ikincisini geleneksel hale dönüştürdük. Efendim, Berat ile Şirin sevgi e, gününü devam ettiriyoruz. Hepinize saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız diyorum. Teşekkür ederim.